Bana yetmedi, ben biraz daha aldım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege.
Bak bunu canımı çektirdin ya.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeni bir bisiklet alacağım. Onun için videoların gelmesini size anlatacağım.
Canım.
Arkadaşlar video iki dakika ya da üç dakika sürebilir çünkü def- telefonda hafıza yok.
Yaman ya.
Arkadaşlar ben, ben yeni bir bisiklet alıyorum ama sonra on tamir videolar gelecek.
Bizimkileri ne yapacağız? Hazal'la Okan'ı.
Vallahi bir şey yapmayayım.
Arkadaşlar on tamir videolar gelecek.
Kendi kararları, kendileri verdiler.
Sonra
Ayrılmak istediler, ayrıldılar. Ne yapalım?
evet arkadaşlar, ben annem yüzünden konuşamadım. Arkadaşlar o bisikletle ne kal ne video çekmemi istiyorsunuz?
Ay Yaman. Dur oturma. Neyse şuradan bana bir iki dilim ekmek getirir misin?
Ön kaldırma öğretme videoları, sonra
Biraz daha limon.
Büyük limon böyle son anda kıtım ben.
gezme videoları, vloglar.
Ne güzel akıl ettin ha.
Arkadaşlar kanalıma bin abone yapalım ne olur.
Onu da yeriz yanında taze taze.
Sadece bin abone istiyorum ben ya.
Şurada arkada.
Ya bir şey soracağım, beni korkutmaya başladın sen ya. Bu kadar yemez bu.
Arkadaşlar bilgisayardan da yakında videolar gelir ama bilgisayardan size göstereyim. Yeni aldıklarım. Arkadaşlar bir tane kulaklık aldım. Dur hatta şurada takayım, kimse ses çıkarmasın. Sadece benim sesim duyulsun da takılmıyor.
Yaman.
Arkadaşlar bunun part ikisi falan da gelir. Arkadaşlar canlı yayın başlatamıyorum nedense.
Ben senden bir şey istesem eczaneden alır mısın?
Alırım da. Ne?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bilgisayar, bilgisayarımı size gösterecektim değil mi? Arkadaşlar şöyle ağzımı tutayım hele. Ya sesi kısayım. Tabii tutabilirsem. Evet arkadaşlar. Şu anda bilgisayarımı çıkarıyorum. Arkadaşlar ben şu bilgisayar çıkarayım geliyor. Evet arkadaşlar bilgisayarım böyle. Toshiba'dan. Yer kaldım çünkü. Toshiba daha güzel. Neymiş öyle Excalibur falan filan. Anam telefon düşüyordu. Arkadaşlar bilgisayar böyle. Aç. Arkadaşlar bu tek elle de kalkabiliyor. Aa, bilgisayarım böyle. Sadece bir tuş eksik. Arkadaşlar Letgo'dan aldım. Bir de şunu aldım. Tabi ısrar ederek aldım bunu. Arkadaşlar göstereyim çıkarsa tabi.
Ee, sadece işte anlaşılmış.
Bunu aldım. Ama internet çekmiyor.
Demek ki. Ha?
Bir de bilgisayar şarj kablosu.
O zaman bunun tadını çıkaralım. Hı?
Arkadaşlar eğer yeni bilgisayar alırsam çekilişte sizin birinize veririm.
Tatlı yenge
Tabi format atarak veririm.
Gerçekten çok sevinmiş.
İşte bekleyin geliyor. Evet arkadaşlar geldim.
Söyleyeceğimi bilmiyorum yani.
Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum ama ben de full ses duyabiliyorum. Arkadaşlar size dediğim gibi işte ee, yani alabilirim.
Yaman, bebeğimiz olacak.
Alıp size getireceğim. Ee, arkadaşlar alıp size göstereceğim. O iyi bir modifiye etme videosu, modifiye etme videolar da gelecek arkadaşlar.
Hamileyim ben.
Arkadaşlar modifiye etme videoları da gelecek. Arkadaşlar bu video beş bin like gelirse bunun devamı da gelecek. Ve üç yüz abone olmak istiyorum arkadaşlar. üç yüz abone de olmak istiyorum tabi. Tabi desteğiniz olması. Arkadaşlar oyun videoları gelecek. G T A üç gibi. Arkadaşlar bu niye böyle gidiyor? G T A üç gibi ya da G T A San Andreas gibi.
Daha önce söyleyemedim.
Arkadaşlar bu bilgisayara oyun indirme videosu, ekran kartı indirme videosu gelecek. Onu da indirme linkini size atarım, bilgisayardan izliyorsanız girebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar o bisikletle ne videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Her yorumlarınızı okuyorum, kalp atıyorum.
Tamam biliyorum tamam.
Özellikle arkadaşlar benim videolarım hiç izlenmiyor. Birazdan yaptığı aynı videolar atıyoruz, hala izlenmiyor. Siz başkalarınki seviyorsunuz, biz de seviyorsunuz. Arkadaşlar yakında büyüyeceğiz. on üç yaşına gireceğim. on üç yaşındayım. on üç yaşına gireceğim.
Çok farklı olacak.
Böyle yani. Abone olun, videoyu beğenmeyi de unutmayın.